Vazifeliler tarafından medyumlar vasıtasıyla dünyaya verilen bilgiler genellikle maşeri planla ilgili çok büyük hareketleri meydana getirirler. Bazen de vazife planının yüksek varlıkları pek istisnai hallerde insanlar arasında büyük bir hareketi uyandırabilmek için ve onlara kitlesel hamleler kazandırmak, genel ve maşeri tertipler, nizamlar ve usuller dahilinde yetiştirici bilgileri insanlara vermek, özellikle dünyada hızlı inkişafları sağlamak için bizzat kendileri dünyaya inerler, hem idareci hem de mürşit durumunda faaliyet gösterirler. Bu kudretli varlıklar sürekli olarak irtibatta bulundukları yüksek vazife planından aldıkları üst bilgileri insanlar arasında yaymak için kurdukları din kurumlarıyla dünyada büyük ve toplu inkılaplara sebep olmuşlardır. Böylece kurulan maşeri planlar dahilinde kudretli tesirler gösteren büyük dinler, sağlam ve mazbut yaptırımlarıyla vicdanların yüksek düzeylere ulaşmalarını sağlamışlardır. Dinler bu cepheleriyle insanları vazife planlarına hazırlayan vasıtalardandır. Dinler dünyanın bugünkü yüksek ve mütekamil durumunu meydana getirmiş ve dünyadaki gelecek büyük intikal devrinin ilk maşeri hazırlıklarını sağlamış ve her biri kendi bünyesinde zamanının çeşitli ve değişik ihtiyaçlarına, zaruretlerine ve icaplarına cevap vererek insanlara vazife planına hazırlanmanın en uygun yollarını göstermiştir. Her din zaman ve icaplara göre direktifler, örnekler, semboller ve bilgiler içinde verdiği derin sezgilerle insanları cehaletin karanlığından kurtarıp büyük ilahi yola yöneltmişlerdir. Bütün dinler insanların vicdan mekanizmalarının realite dengeleri hattını o ana özgü icapların müsaadesi dahilindeki idrak imkanlarının en üst düzeylerine yükseltebilmelerine yardım etmiştir. Kurulan bir dinin yüklediği ödevleri insanlara tebliğ etmek ve öğretmek ve bu talimata insanların ilk intibaklarını sağlamak için yüksek vazife planından vazifeli bir varlık, biraz önce söylediğimiz gibi dünyada bedenlenerek insanlar arasına karışmıştır ki, insanlar bu vazifeli bedenlilere peygamber veya kurtarıcı demişlerdir. Vazife planına hazırlanmak üzere dünyaya gelmiş olan insanlar başıboş bırakılmış değillerdir. Eğer böyle olsaydı insanlar bugüne bu mütekamil durumlarına gelemezlerdi.
Dolayısıyla bireyler gibi maşeri durumlar da daima yüksek vazife planının denetimi ve gözetimi altında yükselmektedir. Kainatta bu işle yükümlü büyük vazifeliler vardır. İnsanlar özellikle idrakleri genişledikçe içinde yaşadıkları kaba maddelerin dar fiziko-kimyasal kuralları dışına taşmaya başlamışlar ve daha kapsamlı, geniş idraklere dayanan bir takım yasa ve nizamların mevcut olabileceğine ilişkin öz bilgilerinden şuurlarına sızan sezgiler ve içgüdülerle varlıklarının nedenlerini öğrenebilmek amacı içerisinde sürekli olarak çırpınıp durmuşlardır. Onları ilk meşgul eden mesele etraflarında görmekte oldukları şeylerin ve bu arada bizzat kendilerinin kimin tarafından meydana getirilmiş olması ve mukadderlerinin kimler tarafından idare edilmesi konusuydu. Dolayısıyla Tanrı kavramı üst vibrasyonların yardımıyla insanların öz varlıklarından kopup gelmiş bir ihtiyacın idraklerinde beliren ilk güçlü yansımasıdır. İdrakleri inkişafa yüz tutmaya başladıkları andan itibaren insanlar bir tanrı aramaya başlamışlardır. Fakat önceleri onların bu ihtiyaçları değer bakımından henüz pek zayıf olan idrakleriyle orantılı olarak basit durumlarda bulunuyordu. Dolayısıyla o, tanrısını ancak beş duyu organının sınırlı imkanları içerisinde aramaktan daha ileri bir kudret gösteremiyordu. Onların bu ihtiyaçlarını cevaplandırmaya çalışan yardımcı varlıkların gönderdikleri sezgiler, insanların ancak beş duyu organına hitap edebilecek sembollerle mümkün olabilirdi. Bu sembollerin asıl ifade ettikleri manaları insanlar anlayabilecek idrak düzeylerine ulaşmış değillerdi. Dolayısıyla ilahi kavramların sezgileri, insanlara ancak onların etraflarında en kudretli olarak tanıdıkları şeylerle sembolleştirerek verilmişti. Mesela ilk zamanlarda güneş sembolü Tanrı'yı temsil ederdi. Bir ülkeyi ihya eden büyük bir nehir yine böyle bir semboldü. İlk zamanların basit idraklerine bu semboller bir süre kafi gelebilirdi. Fakat idrakler gittikçe değerleniyor, değerleri yüksek, ince madde kombinezonlarıyla artan insan idrakleri artık bu sembollerle tatmin edilemez hale giriyordu. Bütün bu hallerin sonucunda vazife planından ilahi bilgileri insanlara sunmak için vazifeli varlıklar dünyaya indiler ve kitabi dinleri dünyada kurdular. Bu dinlerin her biri insan topluluklarının eksik taraflarını tamamladı. Bu kitaplarla sembollerin manaları biraz daha açıklanmış oldu. Böylece beşeriyeti daha ileri bir inkişaf haline getirmenin büyük mukadderat planına göre çizilmiş yolları insanlara gösterildi.
Her din, insanların yaşadıkları realitenin en son imkan hudutları dahilindeki idraklerinin varabileceği en üst sezgi sınırlarına kadar öğrenmeleri icap eden şeyleri öğretti ve vazifesini mükemmelen yaptı. İlk olarak insanları çeşitli ibadet şekilleri ve yükümlülükleriyle vazife sezgisi tatbikatının disiplinine hazırlayıcı durumlara otomatikman soktu. İnsanlara birbirlerini sevmesini öğreterek yine vazifeye doğru yürüyüşün büyük hazırlıklarına ait yönlerini direkt buyruklarla da gösterdi. Vicdanlarının daima üst realitelerine yönelmeleri için lüzumlu olan her türlü hareketi onlara erdemin çeşitli yollarını göstermek suretiyle aşıladı ve insanları vazife sezgisi hazırlığının nurlu imkanlarına kavuşturma yollarını çeşitli yaptırımlarla sağladı. Özetle dinler bugün artık gelmekte olan dünyanın büyük intikal devrinin eşiğine insanları yaklaştırdı. Eğer dinler olmasaydı insanlık bugün bu mertebeden daha pek çok gerilerde bulunurdu. Böylece insanların vazife planına hazırlanmalarını sağlamak için vazifelenmiş varlıklar bu vazifelerini başarıyla yapmış oldular. Fakat ilk zamanlardan orta zamanlara geçmiş olmakla birlikte insanlar dinlerin kurulduğu devirlerde idraken henüz yeterli derecede donatılmış değillerdi. Dolayısıyla hepsi aynı kaynaktan, yani vazife planından gelen ve hepsi aynı derecede büyük hakikatlerin izinde yürüyen dinler, muhtelif zamanlarda bu hakikatleri insanlara ancak anlayabilecekleri tarzda çeşitli formlar içinde verebilmişlerdir. İşte onun içindir ki insanlar arasında yayılması gereken hakikatleri peygamberler ve kurtarıcılar ancak sembol kullanarak yayabildiler. Dolayısıyla bütün büyük din kitapları birer hakikatin sezgisini taşıyan ve zamanlarına göre hesaplanarak tertiplenmiş bulunan güçlü sembollerle doludur. Mesela kıyamet sembolü bunlardan biridir ki, büyük bir hakikat olan dünyanın yakın intikal devresini veyahut bu dünya devresinin kapanışını ifade etmektedir. Yine cennet ve cehennem kavramları da manaları derinlerde olan bazı hakikatlerin idraklere yetecek kadar sezgilerinin verilebilmesi için yüksek icaplara göre vazife planı tarafından tertiplenerek dünyaya vazifeliler eliyle sunulmuş birer semboldür.
İbadet şekillerinin her biri zamanın icaplarına, hayat şartlarına, inkişaf durumlarına ve vicdan mekanizmalarının denge düzeylerine göre kılı kılına hesaplanarak insanlara empoze edilmiş ve böylece otomatik bir tertiple insanların üst vicdan unsurlarına yönelerek bugün yaklaşmakta oldukları üst plana elverişli bir hale gelebilmelerinin hazırlıkları yapılmıştır. Bu arada dinlerin emretmiş oldukları sevgi, şefkat, yardımlaşma, affetme, hoşgörü, fedakarlık, feragat, iyilik, doğruluk, dürüstlük, hem cinslerine ve hatta hem cinsi olmayanlara karşı bir takım yükümlülükler gibi sayısız erdemler, yine bunların aksine olarak yasakladıkları, örneğin bencillik, kin, haset, düşmanlık, intikam, kötülük, yalancılık, ikiyüzlülük, gaspçılık, hırsızlık, canilik gibi sayısız rezillikler, bazen otomatik, bazen de yarı idrakli bir aydınlık içinde insanları yüksek idrak planına hazırlamıştır. Fakat zamanla bu idraklerin üst plana doğru inkişafları o kadar arttı ki, dinlerin sembollerle vermiş oldukları sezgileri anlamak ve manalandırmak ihtiyacı insanlarda şiddetle belirdi. Bunu da bu dinlerin başarılarından biri olarak saymak gerekir. Bugün insanlar bu sembollerin kendilerinde uyandırmış oldukları yüksek sezgilerin mümkün olduğu kadar açık bilgilerine susamışçasına özlem duymaktadırlar. Bununla birlikte bu manaları din kitaplarının başarıyla yerleştirmiş oldukları güçlü sembollerin içinden ayırıp çıkarabilmeyi insanların ancak yüzde ikisi veya nihayet üçü başarabilir. Fakat direktiflerini daima ilahi plandan alan yüksek vazifeliler insanların bugünkü özlemlerini ve yüksek ihtiyaçlarını gördüler. İşte bu kitap, büyük vazife planının dünya için vazifeli olan kısmının dünyaya bir hediyesidir. İleri tekamüllerine devam etmek ihtiyacı içinde susamış insanların şiddetle aradıkları ve bekledikleri bilgileri içermektedir. Din kitapları tarafından yüksek hakikatlerin zaman ve icaplara göre insanlara yetecek kadar güçlü semboller içinde sezgileri verilmiş, bu kitapta da dünya inkılabını neticelendirecek olan ve ön sezgileri daha önce verilmiş bulunan hakikatlerin açık bilgileri ve gelecek dünya üstü alemlerin de sezgileri yazılmıştır ki, bunlar da büyük inkılabın eşiğinde bulunan bugünkü dünyanın son realitesi olacaktır.
Son zamanlara doğru dünyada iyice kendini gösteren ve büyük din kurumlarıyla diğer maşeri bir sürü durumu meydana getiren vazifeli varlıkların müdahaleleri dünyanın ilk insanlık devresinde bu kadar açık ve kapsamlı olarak görülmüyordu. Çünkü ilk devirlerde insanlığın inkişafa yeni yüz tutmuş idrakleri için de böyle büyük maşeri tekamüllere pek ihtiyaçları yoktu. İdrakleri henüz otomatik sezgi kademesinde bulunan bu insanlık daha ziyade bireysel hayatlar geçiriyordu. Bu arada rastlanan küçük topluluklar bugünkü manada anlaşılan büyük maşeri topluluk kavramlarından bambaşkaydı. O zamanın gelip geçici toplulukları açlık kaygısı, korku içgüdüsü, cinsiyet ihtiyaçları gibi çok basit birkaç içgüdüsel sezgiden doğan ihtiyaçlar altında meydana geliyordu. Bu basit inkişaf kademelerinde insanların kapsamlı maşeri hayatları henüz kurulmuş değildi. Bu da onların idraklerinin böyle bir durumu meydana getirebilmek kudretinden yoksun bulunmalarının bir sonucuydu. Yani idraklerde lüzumlu olan toplayıcılık, kuruculuk ve idarecilik kudretleri henüz bireyleri bir araya getirip belirli bir hedefe doğru ortak faaliyetleri kuracak ve onları sevk ve idare edecek kadar ortaya çıkmamış bulunuyordu. Bu yüzden vicdan dualitelerinin denge düzeyleri daima nefsaniyet sahasında kurulan bu ilk insanlar pek çok zaman boyunca alt realitelerde sürünmek zorunda kalmışlardır. Çünkü insan altı kademelerindeki otomatik yürüyüşlerinden yeni ayrılmaya başlamış olan ilk insanlar, ileride geniş çaptaki özgürlüklerin kendilerine kazandıracağı, bedenlerine idrakleriyle direkt olarak müdahale edebilmek imkanlarına henüz sahip değillerdi. Eğer hal hep böyle devam etseydi, onların inkişaf denge düzeylerinin üst kademelere kendi kendilerine yükselebilmeleri mümkün olmazdı. Bunun için ilk inkişafların denge düzeylerini yukarılara ulaştırabilmelerini sağlamak maksadıyla insanların idraklerine dışarıdan gelecek bir takım müdahalelerin lüzum ve zaruretleri bir süre daha devam etmiştir. İdrakler kendilerini topladıkça, yani insanlık halindeki görgü ve deneyimlerle kapsamlarını genişlettikçe, doğal olarak özgürlükleri artmış, o oranda da dış müdahaleler idraklerin daha ziyade kendi inkişaf mekanizmalarına bizzat kendilerinin müdahale edebilme imkanlarını arttırmak yönüne yönelmiştir. İdrakin kendi kendine müdahalesinin insan hayatı başlangıcında ancak dış müdahalelerle ve yardımlarla mümkün olabileceğini daha önce söylemiştik.
Bu ilk devrelerde her şey otomatik ve idraksizcedir. Onun için insanlar buna içgüdü demişlerdir. İlk zamanlarda üst maşeri planların insanlar üzerinde daima müdahalesi olmuştur. Fakat burada müdahale ifadesini yanlış anlamamalıdır. Bu müdahalelerden maksat yönlendirmek, organize etmek, programlamak demektir. Bundan daha aşırı manadaki müdahaleler insanlık sahası için değildir. İşte ilk zamanlardaki bu dışarıdan gelen vibrasyonların idrakteki klasik ifadesi içgüdülerdir. Bu içgüdüleri hayvanlarda mevcut olan daha ağır ve katı otomatizmalardan ayrı tutmak gerekir. Çünkü bu iki otomatizma arasında geniş mahiyet farkı vardır. Nitekim böyle farklar bitkilerdeki otomatizmalarla hayvanlardaki otomatizmalar arasında da mevcuttur. İdrakler inceldikçe bu içgüdüler yavaş yavaş daha zengin karakterler almaya başlar ve insanların sezgi dedikleri şekil ve hallere girerler. Sezgi devrinin dünyada başlaması umumi değer bakımından aşağı yukarı denk şekilde olmuştur. İçgüdülerin dolduramadıkları boşluk ve yetersizlikler, sezgilerin doğmasıyla yavaş yavaş dolmaya başlamış ve yüksek alemlerdeki maşeri planların simetriği ve onların hazırlayıcısı olan dünyadaki sosyal hayat kurulmuştur. İşte bu kuruluş sırasında idraklerin inkişaflarına paralel ve aynı zamanda bu inkişafların sonuçlarına bağlı olarak bütünün cüzlere ayrılması, parçalanmalar, organlaşmalar ve organizatör ihtiyacı baş göstermiştir. Böylece mahiyet, ihtiyaç ve zaruret zenginleştikçe bedenler arasındaki ilk devrelere özgü benzerlikler ve idrakteki içerik yetersizliğinin doğurduğu içgüdüler benzerliği ortadan kalkmış ve tekamülün doğurduğu farklı durumlar bedenlerde artık daha önce olduğu gibi ufak nüanslarla değil, geniş değer farkları halinde belirmiştir. Bu sosyal formasyonlar anından itibaren yine insan hayatı için en otomatik manasıyla bireysel ve maşeri topluluklar başlamış, türlü değer ölçüleri bakımından bazı bireyler bu topluluklara önderlik etmişlerdir. Nefsani önderlikler, vicdan safhası önderlikleri ve belirli zamanlarda varılmış büyük ve genel inkişaf devreleri önderlikleri gibi.
İşte bu zarurettir ki hassas irtibat kabiliyetlerini bazı insanlara kazandırmış, bu yüzden güçlü medyumlar gelmiş, belirli intikal safhaları olmuş ve kainatın yüksek yollarına doğru bir bilgi, bir kavrayış ve uzanış sezgileriyle vazifeye hissi hazırlanma planları başlamış ve nihayet yakın geçmişlere doğru bu planlar en münkeşif hallerini almış ve sezişler cemaatlerde daha güçlü semboller ve reformlar halinde belirmiştir. İdrakin dünya payına düşen inkişafının şu kısa ve genel özetini yaparken, toplulukların nasıl ve ne tarzda oluştuklarını da genel bir bilgi halinde vermiş olduk.